Evet arkadaşlar, yavaş yavaş çizim yapmaya başlayalım. Daha doğrusu çizim yapmaya başlamadan önce çizim metotlarını ve tekniklerini size anlatmam lazım. Tabi bu teknikleri anlatabilmek için de en azından bir tane komutu biliyor olmamız lazım. İlk komutumuz line komutu. Bakın burada kısa yol simgesinde görüyorsunuz, line isminde bir komutumuz. İstersek bu komutu buradaki simgeyi tıklayarak da çalıştırabiliriz. Veya komut satırına line yazarak da çalıştırabiliriz. Bakın line ismini tamamını yazdım. Veya kısa yol simgesi klavyenin L tuşudur. L'ye bastım. Enter'a bastığım andan itibaren line komutu şu anda aktif. Peki aktif olduğunu nereden anlıyorum? Bakın komut satırına. Şu anda line komutundasın. Specify first point. Bana birinci noktayı göster. Tabii çizim yöntemlerini henüz bilmediğimiz için rastgele mouse ile tıklamak suretiyle size kabaca çizimi anlatacağım. Bakın birinci noktayı gelip rastgele bir yere tıklıyorum. Tıkladım. Bakın ilk tıkladığım yere kenetlendi. Ardından komut satırını okumaya devam ediyorum. Next point. Bir sonraki noktayı tıkla diyor. Tıkladım. Tekrar next point, next point, next point. Bakın ben komuttan çıkıncaya kadar next point demeye devam edecek. Bakın henüz komuttan çıkmadım. Mouse'um son noktaya kenetli vaziyette. AutoCAD programının şöyle bir özelliği var. Bakın girdiğim line komutunun ilk okunacak kısmı bu. Yani şu anda diyor ki bir sonraki noktayı gir veya tıkla. Or veya bakın köşeli parantez içerisindeki şu komutları kullan. Undo seçeneğini tıkladığınızda bakın mouse'la buraya tıklayabilirsiniz de. Bakın tıkladım. Bir adım geri aldı çizimi. Bir adım geri aldı. Veya klavyeden U tuşu, U yazıp Enter'a basıyorum. U yazıp Enter'a basıyorum. Bu şekilde adım adım geri alabilirsiniz undo komutuyla. Close komutu ne işe yarar? Son konum ile ilk konumunuzu birleştirir ve komuttan çıkar. Bakın mouse imlecimin nerede olduğu önemli değil. En büyük harfini bu arada kısa yol tuşlarını kullanabilmeniz için bu yazının içerisindeki en büyük harfleri tıklamanız gerekiyor. Mesela Undo'da U'yu tıklamıştım. Close seçeneğinde de en büyük harf hangisi büyük harfle yazılan? C. Klavyeden C yazıp Enter'a bastığımda bakın son nokta ile ilk noktayı birleştirir ve komuttan çıkar. Evet, line komutu kabaca böyle. Şu anda daha detaylarına girmedim.
Yine nesne seçim yöntemlerini de ilerleyen bölümlerde göstereceğim ama şu anda benim sahneyi temizlemem lazım. Bunun için şu yöntemi kullanabilirsiniz. Yine klavyeden kontrol A ile tüm nesneleri seçip yine delete tuşuyla nesnelerimi silebilirim. Yine arkadaşlar bundan önceki eğitim setinde çoklukla rastladığım bir sıkıntıdan bahsetmek istiyorum. Örneğin bakın mouse tekerleğini ileri geri hareket ettirdiğimde sahneye yaklaşıyor veya uzaklaşıyorum. Tabii ilk etapta siz ne kadar yakında veya uzakta olduğunuzu bilmediğiniz için şöyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Örneğin bir çember çiziliyor örnekte. Çemberin yarıçapı beş birim. beş yazdım, enter'a bastım. Ve soru olarak şöyle bir şey geliyor bana. Hocam ben yapıyorum ama olmuyor. Arkadaşlar şu anda ben beşlik çember çizdim ama göremiyorum. Neden? Sahneden çok uzaktayım. Bakın sahneye yaklaştım yaklaştım. Bakın şurada küçücük bir nokta görünüyor. Evet, benim çemberim buralarda bir yerde. E ben peki ne kadar uzakta olduğumu nereden bileceğim? Şöyle bileceksiniz arkadaşlar. Örneğin az önceki gibi çok uzaktayım ya, nerede olduğumu da bilmiyorum. Ama beş birimlik çember çizdiğimi biliyorum. beş yazdım, enter'a bastım. Şu anda e, zoom komutlarını henüz bilmiyoruz ama ilk etapta işinizi kolaylaştırması için bunu öğretmem lazım. Mouse tekerleğinizi çift tıklayın. Bakın çift tıkladığınız andan itibaren sahnedeki çiziminiz tam ekran olacak şekilde karşınıza geldi. Daha sonra mouse tekerleğini geriye doğru çekerek sahneden orantılı olarak uzaklaşabilir veya yaklaşabilirsiniz. Evet, bu dersimizde de kısaca bunlara değinmiş olalım. Bir sonraki derste görüşürüz.